Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle insanlık tarihindeki önemli bir dönüm noktasını keşfetmeye hazırız. İlk insanlardan tarım devrimine, insanlık tarihini şekillendiren bu olağanüstü süreci birlikte inceleyeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. İnsanlık tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biri avcı toplayıcı yaşam tarzından tarım devrimine geçiştir. Binlerce yıl boyunca insanlar avlanarak ve doğal kaynakları toplayarak geçimlerini sağlamışlardır. Ancak yaklaşık 10 ile 12 yıl önce tarım devrimi adı verilen bir süreç başladı ve insanlık için yeni bir dönem başladı. Tarım devrimi, insanların bitki yetiştirme ve hayvanları evcilleştirme yeteneğini geliştirmesiyle karakterizedir. Bu insanların sabit yerleşim yerlerinde yaşamaya başlamasına ve tarım toplumlarının oluşmasına yol açmıştır. Tarımın başlamasıyla birlikte insanlar artık besin kaynaklarını kontrol altına alabiliyor ve daha fazla yiyecek üretebiliyorlardı. Tarım devriminin sonuçları sadece beslenme şeklimiz değil, aynı zamanda insan toplumlarının yapılarını da derinden etkiledi. Sabit yerleşimlerin ortaya çıkması, köylerin ve şehirlerin doğmasına yol açtı ve karmaşık toplumlar oluşmaya başladı. Bu da uzmanlaşmış mesleklerin ortaya çıkmasına ve sosyal yapıların karmaşıklaşmasına neden oldu. Ancak tarım devrimi sadece olumlu sonuçlar doğurmadı. Toprağı işlemek için gereken zaman ve çaba insanların daha az hareket etmesine ve daha yoğun bir şekilde çalışmasına neden oldu. Ayrıca yoğun nüfuslu yerleşimlerde hastalıkların yayılma riski arttı ve doğal kaynakların aşırı kullanımıyla çevre sorunları ortaya çıktı. Sonuç olarak ilk insanlardan tarım devrimine kadar olan süreç insanlık tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biridir. Tarımın başlamasıyla birlikte insanlar daha önce mümkün olmayan bir şekilde bir araya gelerek karmaşık toplumlar oluşturdular. Ancak bu değişimlerin beraberinde getirdiği zorluklar da göz ardı edilmemelidir. Bu videoda ilk insanlardan tarım devrimine kadar olan süreci keşfettik. Umuyoruz ki bu bilgi dolu yolculuk sizin için de keyifli olmuştur. Daha fazla tarih ve bilim içeriği için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.